Ben uyuyorum Ferdi. Yıkılırsam söyle.
Arkadaşlar, bildiğiniz üzere devletimiz cezaevini sizlere daha iyi hizmet sunmak için yenilemektedir.
İyi dinle Ferdi. Soracağım sonra.
Bu iyileştirme çalışmaları için sizlerden de destek bekliyoruz. Aranızda bu çalışmalara katılacak gönüllüler bekliyoruz.
Heh, oldu.
Yevmiye var mı?
Tabii yevmiye de var bir miktar.
İki lira. Almayayım.
Bunlar da bizi salak zannettiler ha.
Peki. Bir, sen.
Aa, herif gönüllüleri seçiyor lan.
İki, sen. Üç, sen.
Abi, abi buraya geliyor. Buraya geliyor abi.
Evet, dört, sen.
Sağlıksız görün lan, hastaymış gibi görün.
Beş, sen geç.
Düşecekmiş gibi görün.
Hadi, yok mu gönüllü? Evet, altı, sen.
Abi yaptım, gördün mü? Gördün mü nasıl yaptım?
Yedi, sen.
Ha, yaptın Ferdi, yaptın. Ne yaptın lan? Zaten dokunsalar uçacaksın.
Sekiz, sen.
Öyle deme abi. Abi öyle deme.
Dokuz, sen.
Ben belli etmem ama bende deli gücü var.
Geç, geç. Evet, on, sen.
Herkes öyle diyor abi.
On bir, sen.
Normalde vurdum mu indiririm yani.
Geç şöyle. Evet. Tamamdır. Son bir kişi daha. Yok mu gönüllü? On iki. On iki. Yok mu bir gönüllü?
Yok abi baba yok. Bunlar hakikaten salak zannediyorlar bizi. Değil mi abi?
Evet.
Nerede gönüllü? Pışık.
Yok mu? On iki. Evet. On ikinci adam olmak isteyen yok mu?
Bana bakmayın, ben hastayım.
Gömleğinizi de alacaksınız. Hadi. Son bir kişi lazım. On ikiyi tamamlamamız lazım.
Ben, ben Cengiz Atay. Varım ben.
Evet beyler. Teknisyen arkadaşlar ne yapacağınızı anlatacak sizlere. Bir, iki, üç, dört, beş. Arka depoya. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Karşı depoya. On iki. Sen burada çalışacaksın.
Ben borularla motorun bakımını yapacağım. Sen de bu kömürleri dışarı çıkar.
Ne bakıyorsun? Başlasana.
El arabasıyla mı kaçacağım lan buradan?
Bizden birini uzak tutmak zordur.